Aa!
1127 dolar vermişler bir kasaya. Bizim kasa açılımı gibi ya bu işler.
Depoya 1000 dolar mı vermişler? Çok iddialı lan.
Evet.
Acaba ne çıkacak?
Dedik mi gençler? Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz depoyu aldık.
Discord'da da paylaşırsan bu arada.
Ben paylaşayım. <laughs> Ne oldu Diren?
Oyun şeyle de paylaşma abi.
Paylaş gene sen, ne olur ne olmaz tabii. Tam senlik bu depo savaşları demiş. Kubilayizm. <clears throat>
Zınk.
Hatta bayağı bir
Nerede bir ufak ayar çekiyor.
Ha, fark ettim onu.
devriliyor ürünler. Gördüğünüz gibi depomuz bu.
Scooter çıktı. O ayaklar ne?
Ne kadar ödediğimizi siz şu an görüyorsunuz.
11.270 lira vermişler yaklaşık.
Gayet büyük bir ünite.
Haklısın.
Gmod yok mu?
Evet.
<clears throat>
Bakalım.
Özellikle oku bunu. Hadi bakalım ver cevabı.
İlk kutumuz hemen burada. Hemen bakalım neler varmış içerisinde.
Ben oynarım bu ekiple valla.
Bunu söyleyelim de. Yakında var.
Bizim projeyi mi diyorsun sen?
Yok, Gmod
Çocuk için
Hayır
başka.
oyun.
proje.
Gmod başka. Gmod diyorum ben sadece.
Tamam.
Şimdi bu tarz ürünler arkadaşlar 2 dolar, 3 dolar.
Sakın ha duymadınız.
Bunların fiyatlarını yazmıyorum.
Evet.
Abi abone başladı.
Videonun sonunda toplu bir
Girin 64. Oha bir dakika, buna bir saygı duruşunda bulunmaz mıyız ya?
Aa. <laughs> 64.
Oha.
64 kaç ediyor lan?
Kanka ben bir yerden sonra bırak.
Ne kaç ediyor?
48 4 yapıyor. 12.
Yok yok tam oturmuyor öyle gibi geliyor da.
Aa, değil mi? Bir şey var.
Vallahi bir selam çakılır ya. 64 ay kanka bir de.
Oğlum banlıyken nasıl abone oldun sen Unlost'a?
Hayır olmadı. En iyi abonem işte o yüzden. Hiç kaçırmadım.
Ben bıraktım orada aboneliği. Yemin ediyorum hiç umurumda olmadı.
Banlıyken olmamama rağmen kanka.
Kanka hayır banlı süreci de var onun.
Dedim gene banlanır.
Bir de öncesi var. Orada sıfırlanıyor.
Arada bir gitti bitti yani.
Sıfırlandı mı? Oo. Benim o yüzden azmış. Az dedim de benim gene 40 falan.
Eslim 12. ayını kutluyor.
O yüzden azmış.
Bir yıl olmuş abi. Bastır FF diyor. Ümit Alp'e selam demiş 6. ayından. Vinces kemik kitleye abonelik hediye. Kemik kitleye abonelik hediye etmiş.
<laughs> Güzelmiş.
<clears throat> Alper 5. ayı yayınlar demiş, eyvallah. Şu videomuza devam edelim ya.
şekilde onların fiyatlarını yazacağım.
Bu adam fena kaldırıyor ya.
Kısa bir çöp poşeti.
Ne?
Para.
O yüzden çok sevmiyoruz.
Hep kaldıramazsın bunlarla be kanka para.
Abi çok tehlikeli risk işi tamamen ya.
Muhtemelen lavabolar için kullanılıyor. Bize büyüğü lazım bunların.
Ama oğlum pazarı mazarı her şey hazır yani.
Ne çıktı?
Bir tane telefon, iPhone 7, iPhone
Fender neyin?
Ekran protector.
8,
Göremedim ki. Galiba. Kap da olabilir.
pink bir sıfır çanta.
PlayStation oyunu sandım başta. DVD herhalde de.
İyidir.
İki tane pink sıfır çanta.
Kaç diyor bu çantalara?
Bunların ikisi, bakalım burada fiyat mı yazıyor?
Söylemedi daha bakalım.
Gördüğünüz gibi 40 dolar diyor fiyatına.
40 dolar çıktı, 80 dolar.
20'ye satar.
Biz ikisini bunların anca 10 dolara satarız.
Önce 10 dolar diyor.
Onda da
Niye dörtte birine satıyor? Daha iyi satamaz mı?
Ya bit pazarında satıyor ya bunları ya.
Bunlar da shower gel ama bunların muhtemelen tarihleri geçmiş olabilir.
İkinci el pazarı var bir tane.
O yüzden bu tarz ürünleri çok fazla
Geçmemiş 10 dolar.
Bir de bakıyorsun böyle her şey ucuz aslında.
satamıyoruz.
Ya.
Bu çam ağacı.
Bu ne lan?
Bunu bedavaya
Televizyon mu? Yo, ağaç.
Çam ağacı kanka. <laughs> Üzerinde kocaman ağaç var.
48 yazıyor ya, ben onu
bir kuruma veriyoruz.
Televizyon mu diyorsun ya?
48 inç diye gördüm. Allah Allah diyorum, ne alaka? Ayaklık falan mı gibi bir şey.
Şimdi şunu alalım. Bir tane Versace
Oha.
Nasıl ya?
parfüm çantası var.
Orijinal mi?
Versace çanta.
Parfümle beraber bedavaya gelen bir çanta.
Tahmin yürüt ne kadardır?
5 dolar fiyatı.
5 dolarmış.
5 dolar mı?
Geç kalmışım sormaya.
Parfümle beraber gelen çanta diyor ama.
Bir tane laptop çantası var.
Oğlum ikinci el. 5 lira.
Umarım laptop buralarda bir yerdedir.
Amerika'ya gidip ikinci el.
5 dolarsa ben alayım onu yani.
Tabii ikinci elini burada 100 liraya satarız. <laughs> Hesaplayınca 10 dolar ediyormuş.
Aha coin çıktı.
Bir tane muhtemelen müzik dinlemek için
Game Boy gibi bir şey.
Bu iPod falan herhalde ha.
iPod ya da Game Boy gibi bir şey.
iPod.
bir cihaz. Burada seri numarası var.
iPod mu emin misin? Başka bir marka Microsoft diyor.
Tahminimce yine bir 20 dolar eder herhalde.
Oo!
Oha.
İnternetten bakacağız.
Aa iyiymiş.
Siz şu anda fiyatını zaten görüyorsunuz.
MP3 player.
Bir tane United States
Ha bak Bitcoin çıktı adamın çantadan.
bozuk para koleksiyon seti var.
Kennedy'nin paralarının koleksiyonu.
Koleksiyoncular için ha. Güzel.
Gümüş bir set değil.
1003.
Ama yine siz bunun fiyatını görüyorsunuz şu an ekranda.
Video day değil kanka. Kaliteli Valorant değil de o zamana kadar azıcık video izliyoruz.
Gayet güzel bir başlangıç bu ikisi için. O.
Aha, altın saat.
Counter takımını kuruyoruz.
Arkadaşlar saatler.
Of, çok sıkıntı konu saatler kanka.
Baba bir de koleksiyonluk paranın yanından çıktı saatler.
İşte şimdi heyecan başlıyor. Heyecan istiyorsunuz ya. Guess bir tane saat.
Yes, eder.
Yes mi?
Ama ne kadar eder?
Ekranda kırık yok.
Çizik mi var? Ay.
Ona bakıyor şu an galiba.
Temiz bir ürün. Kayışı kopmuş. Bir kayış alınıp
165 dolar abi
70
takılabilir buna.
mesela.
dolara verir herhalde.
Orta marka Guess zaten o tarafta.
Bence 60-70 dolar eder saat.
Burada öyle değil mi ya? 80 dolar.
Kanka o hangi orta ya o? Ben bir kafa atayım öyle ortaya.
Burada pahalı kalıyor kanka.
Guess.
Ama
Emporio
Kanka o.
marka olarak orta marka gene yani.
diye bir tane saat markası.
Evet, onu kastettim zaten
Bu iyi bir marka değil.
<laughs> Ana.
canım.
Arkası kırık. Maalesef camı kırık.
Transparan saat.
Para etmez.
Herif fiyat biçmedi lan orada.
Bayağı bir saat var burada.
Para etmez diyor. Kötü be bu. Çok kötü be kanka. Dede saati bu.
Bu da bir marka bir saat değil.
Kanka markası da önemli bence.
Kanka bu zengin bile satarsın.
Kimi bazı 5 dolara veriyor işte bak, yeter.
Şimdi marka olmayan saatleri ayıralım.
Yaşa.
Bu da marka değil.
Bu ne kadar iğrenç bir saat lan.
Teknopev diye.
Bu da böyle yeni rockçı olmuş çocuk saati gibi.
Ya abi bu hepsini aynı anda takan bir adam olamaz.
Şimdi şu Guess'i şuraya koymak istiyorum.
Böyle saat hırsızı.
Güzel yorum ama bak.
Evet kanka yani stiller farklı değil mi kanka?
Hırsız mı lan bu adam? Baksana hepsi farklı.
Bu da Marc Ecko.
Hepsi çok farklı.
Taşlar düşmüş.
Arkadaşından mı o 20 dolar. Olur.
Çalmış oğlum adam sen.
Bunu da ayıralım şöyle.
Saat zevki vardır abi. Oluyor ya böyle bir sürü çeşit çeşit. Baksana.
Aynen işte cepçiymiş kanka.
Yedeği de çıktı adamda. Bu saat altı şey değil mi?
Ceplerden çekip.
Pillik.
Yok lan paradır herhalde.
1991.
Saat şey gibi geldi bana.
Coin
Coin coin.
Bir koleksiyon
Coin işte.
Göstersene.
bozuk paralar var ama değerli olduğunu düşünmüyorum.
Ha, zıvap.
Gümüş değiller.
Bilmiyorum ne olduğunu.
Sen 3080 alıyorsun kardeşim. Bir haftaya bilgisayardan o çıkıyor.
Değersiz dedi. Bu ne lan?
Teknopev diye bir dokunmatik ama değerli bir
Nasıl çalışıyor lan o hala?
Markası mı acaba?
saat değil.
Belki 10 yıl kalmamıştır yani bunların işte kanka.
<laughs>
Saatin pili
Şeye
Kol
de 10 sene
Adam
bekledim.
düğmeleri ama bunlar
falan.
tutuklanmış saat hırsızlığından anasını.
da değerli değil.
Böyle şey saat çıkmayacak mı ya bizim bildiğimiz değerli diye bildiğimiz markalardan?
Bunlar değerli bir saatler değil. Tabi değerli olmayan saatler bile bu arada 5-10 dolar fiyatları.
Rolü falan da çıkmaz herhalde oradan değil mi şimdi Cantu?
Ben birazdan onların hepsine toplu bir fiyat vereceğim.
Rolü olsa bir şekilde açarsın abi
Ya belki
Zenpro diye marka.
orayı.
role çıkmaz da neydi onun ismi ya?
Saat çalışıyor hala, otomatik bir saat.
Unuttum anasını satayım. Kendi saatim.
Swatch. <laughs>
Hayır lan. Swatch değil.
Bu da değerli değil.
D ile başlıyordu.
Dasyo.
Teşekkür ederim.
Bu da değerli bir saat değil.
Sesini mi kısayım videonun, tamam.
Bayağı saat var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dolu saat var.
Xerox, Alperen 5. ve 6. ay. Eyvallah.
Bu da bir şey değil. Bulova.
Altın mı lan?
Bu biraz daha değerli.
Çakma galiba.
Diğerlerine nazaran bunu geçsin yanına ayıralım.
5
25 dolar.
Yani
dolar mı?
İyi para.
saat kısmını geçeceğim ben. Çok sıktı beni ya burası.
Bir tane Disney saati var.
Hızlandırabilirsin videoyu ya. Bence tek ama sen bilirsin.
Hala saat açıyor abi.
Muhtemelen bunun şarj aletinde olması lazım ki model ne
Kanka ben merak ediyorum şu an değerli saat çıkacak mı diye.
Aa 750 olmuş bir
bilmiyorum.
Aa 40 dolar.
yerde, bir dakika.
O Apple Watch mu?
Geri sar, geri sar. Kaçırmayalım.
Var.
Orijinal saat çıkar belki yazar oraya 300 dolar, 500 dolar.
835 çok düştü ama.
Şey yap istersen buradan 1.5x'e falan al. Hızlı hızlı pıt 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 şey yapalım. İzleyelim.
Saat çok güzel gözüküyor ama maalesef değerli bir saat değil.
O da şey ya, ses çok kötü oluyor böyle.
Sen bilirsin.
Harbi saatçide bu kadar saat yok ya.
Bu da aynı şekilde.
10 dolar 10 dolar var ya.
Bir tane Samsung Gear
Seste neyinde sıkıntı var Kerem, var mı bir şey?
Samsung
Aa Galaxy Gear.
Galaxy.
saati var.
Aa.
S2 diye bir model.
Bir sıkıntı yok abi şu an.
Bunun değerini bilmiyorum. Bunu internetten bakacağız.
30 dolar yazdı vallahi kral.
Oğlum kordonun yarısı yok.
Ne olsun?
Muhtemelen bunun şarj aletinde
Ama
Satılıyordur ya.
Tamir
olsa
olması lazım ki
eder kanka, burası para ediyor ki.
40 lira.
çalışıp çalışmadığını kontrol etmemiz lazım. Bunu da ayıralım.
<laughs>
<laughs>
Bu da Apple Watch.
Apple Watch mı bu? Hiç takmadığım için
200 dolar ne kadar?
Apple Watch.
arkasının nasıl olduğunu bilmiyorum.
Model ne bilmiyorum.
Dolar yazdıkları.
Ha.
Eski galiba.
Şurada model numarası yazıyor. Buna da internetten bakacağız.
Kanka şey de çok güzel ama çalışıyorsa bu.
Gördüğünüz gibi.
Normalde 80 olan şeyi 40'a alıyorsun depodan çıktığında.
Ama her
Normalde
Bu adamdan almak
devirde bir saat var.
Harika yani.
lazım aslında abi.
Gerçekten şu anda çok Invicta bir saat.
Çıktı bir tane daha. Kağıt var la arkasında.
40 dolar eder.
Bunu direkt mağazadan çalmış kanka.
Dolar yazdı orada. <laughs>
Kemer tokası.
Bir tane kemer tokası var.
evet.
Şeyin Wonder Woman'ın
5 dolar.
UFC
şeyine benzemiyor. Evet, UFC de olabilir. Benim aklıma ilk Wonder Woman geldi mi?
Daha hala saat var arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ne saat çıktı ya.
10 dolar yazdı ona
Bu
Şerif'in tokasını bile
da.
da aynı.
çalmış diyor.
Bu saatleri bit pazarında satıyorlar.
Hoppa.
Hadi bu para etsin.
Yani büyük kasa saatler.
20.
Taşlı maçlı güzel gözüküyor ama çok değerli saatler değil.
Düşüyor ama bak. 1100 dolarla almıştı ya depoyu. 600'e kadar düşürmüş.
Bir tane 16 GB hafıza kartı.
Şu an 600 dolar zararda.
Bunu kullanırız.
670.
5 dolar.
Hatta.
Bu da değerli bir saat değil.
Buna yazma herhalde. Yazacağım mı?
Ona yazma ya.
2 dolar falan yaz bari.
Bakıyorum Casio falan mı
Kanka ona da yazma.
2 dolar.
diye. Yok, hayır değil.
5 dolar yazdı.
Bu da değerli bir saat değil.
Oha. Altın mı?
Değildir ya kanka.
Ne bu, anahtarlık mı? Küpe mi?
Hani
Kolye mi?
14 karat yazıyor içerisinde
Ne la bu?
14
arkadaşlar.
Kolye galiba.
karat yazıyormuş.
kolye şey herhalde.
Altın değilmiş.
Bunu test edeceğiz.
Aa yazmışlar ama.
Vallahi şu anda gerçekten çok mutluyum.
Fake ama.
Gayet güzel bir depo. Bir tane iPod.
Ne kadar ediyor acaba
iPod'muş
Gördüğünüz gibi.
orada?
lan.
O da az eder.
Ekran kırık.
A nice try. Oo, nereye açsa bir şey çıkıyor içinden.
Bir tane daha müzik
Ne bu?
Sony Walkman.
dinlemek için.
Walkman mı?
Kanka bu deponun sahibi kadın mı?
Bir şey diyeceğim. Walkman hiç aldın
Erkek mi?
Evet arkadaşlar, bir tane Movado saat bulduk.
mı? Aha.
Ya ben iPod falan almıştım. Kaset
Bakalım
Ya biz bu
çalar.
saatin şuradan hemen.
kamerayı niye buraya koyduk ya? Adamın hepsi sağda abi.
Evet, saat muhtemelen gerçek.
Bunu alayım ben abi.
Ha kalmış herhalde en son. Dur aldım ben.
Bir şey diyeceğim. Bu adamın yaptığı gerçek hayatta farmlama diyebilir
Çok güzel bir saat.
Oy!
miyiz?
Bir dakika ne geldi
300 dolar
Yani
ya?
yazdı ki şey.
Dur tükürme kanka, suratıma tükürdün ya bunu görünce.
tahminim 300 dolar. Bakalım saatin
Yeni içmiştim kahve.
Ben de bu taraftan tükürdüm de denk gelmedi.
şuradan hemen. Evet, saat muhtemelen gerçek.
Yok yanağıma vallahi yapıştı yani şuraya.
Çok güzel bir saat.
Markası ne?
Yani tahminim 300 dolar eder. Biraz temizlenmesi lazım ekranının. 300 dolar saat arkadaşlar.
Oğlum vurgun lan.
Çok rahat söylüyorum.
<laughs> Direkt taktı değil.
Çok saat bakmış, anlıyor zaten saat işinden ya.
Harika.
<laughs>
Burada başka bir şey var mı?
<laughs> Direkt aldı ekipmanı
Bir tane Dutch
Evet.
yani.
Araba anahtarı.
Aa araba buldular.
araba anahtarlığı 10 dolar.
10 doları satıyor ama.
Kanka şimdi buranın otoparkına gidip tıklayacak şimdi.
Bir tane kesmek için bize lazım olan bir ürün.
Aa, alçıtı var.
Çok güzelmiş lan.
Devamlı kızıyorsunuz haklı olarak tabii.
Evet.
Ama var. Yalnız yanımda da vardı bu arada. Gördüğünüz gibi yanıma da getirmiştim bir tane Smith Wesson'dan. Ama şu da gayet güzelmiş. Bunu kullanalım. Bir tane daha iPhone.
5 mi bu?
iPod nasıl daha pahalı bundan?
Harika bir
Kalan kablo bu herhalde.
depo arkadaşlar.
Buldu diğer kordonu herhalde.
Şu muhtemelen Samsung'un
Bu.
Neyse bak seri tamir etti.
Evet.
Etmedi ya öyle bak kenardan götürdü yani, olmadı o işte.
Gördüğünüz gibi Wii oyunları var. Bunları da ayıralım. Umarım Wii de buralarda bir yerdedir.
Vay be, eskiden bende de böyle bir depo vardı.
Bu da Wii oyunu.
Ne CD'leriydi peki?
Bu tarz saçma sapan CD'lerdi.
Teker olmayan
Buraya bakalım.
O zamanlar manalıydı ama değil mi?
Evet, evet.
İlla at zaten ilaç gidip alamaz herhalde.
Burada ilaçlar.
Bunlar yasak zaten. Şey yapıyor.
Evet.
İade yapıyor.
Hayır ama bir tane sağlık deposu açıyordu.
Bir tane şarj aleti var.
Orada bir şeyler yapıyordu reis. Hatırlamıyorum da.
Bir tane Bins.
O ekipmandır kanka bence, ilaç sanmıyorum ya.
Evet.
Olabilir, bilmiyorum.
Kulaklık var
İlaçlar
Aa bak bu kulaklar çok iyi.
gördüğünüz gibi.
Tam sporluk.
Bir tane telefon var. ZTE marka. Ekran kırık değil. Bakacağız çalışıyor mu diye.
<laughs> Çalışmıyormuş telefon, bakacağız diyor da.
Çalışmıyor. <laughs>
Oğlum daha bayağı bir şey var ama depoda ya. Bunlar kaç dolar ediyor acaba?
Çarşaf, yorgan.
15 dolar çarşaf.
15.
Bu da çarşaf, yorgan.
Ya çarşafla işte Apple Watch falan.
Bir tane telsiz var.
aynı şey, aynı fiyat, evet. Yani
Oo, telsiz çıktı.
Diğeri de buradaymış.
çarşafını satıp iPhone alabiliyorsun.
Walkie talkie.
Galiba işleve bakılıyor orada. Teknoloji biraz daha ucuz ya.
Bu da yastık yorgan seti.
Tekstil ya herhalde geri dönüşüm şeyler var.
Dışarıdayken ışığı kapatalım. Yoksa bayağı bir ışık parlıyor.
Ben uykusuzum ya bu arada arkadaşlar. Ayarladım etkinliği.
Xbox One
Oy, çıkanı gördün mü?
Uykumu ayarlayamadım.
oyunu.
5'te mi 4'te mi ne kalktım?
Bu arada o CD'nin çalışıyor olma ihtimali yok.
Birileri gelip gidiyor burada. O anda kamera çıkarmak zorunda kalıyorum.
Assassin yok, kolonyalı silince çalışıyor.
Sesimi de biraz böyle
4'te
Kanka her yere
kısıyorum.
dedim, sabah 4'te yani, öğlen değil.
sürtmüşler onu.
Anlamışsınızdır biraz böyle. O yüzden anlayışınızdan dolayı teşekkür ederim. Scooter var.
Tırlar eder herhalde o.
O iki tane scooter.
2 tane.
Bu ne lan?
Eder ya scooter.
Frenleri böyle değildi ki.
Oğlum bu herif %100 dızcı ya.
Tabii şarjları bitmiş olabilir.
Kanka onlar gelişmiş scooter bile. Biz eskiden ayakla basardık, hatırlar mısın? Arka çamurluğa basardım.
Arkaya değil mi?
Aha. Vay be. Uf, 60 dolar. Adam depo parasını çıkaracak.
Belki sürpriz bir şey çıkıyordur kanka. Hayvan gibi şey var daha ya.
Para gelecek artık.
Arkada. Kutu var.
Son 60 dolar bir şey kaldı zaten. Belli ki depo çıkardı kendini de.
FF birazdan başlayacak arkadaşlar maç.
Burada değerli bir şey yok.
Hacı Hüseyin'in evinde ölüm bulunmuş. Hadi oradan kanka.
Ya.
Ya.
Şekil ölmüş bu.
O güzel.
Bardaklar.
Onlar da gider 10 dolardan.
Tripod mu?
Bir tane tripod var.
Evet.
Kamera şey mi?
İyi, pahalıdır ya bu. Yani Türkiye'de pahalı.
Teleskop tripoduysa ucuz olur.
Gördüğünüz gibi bu speaker'ın tripodu.
Bir 15-20 yazar herhalde.
Çünkü onların üst tarafı bu şekilde oluyor.
15.
15.
Umarım speaker da buralarda bir yerdedir.
Aa.
Oo.
Bir tane wireless dual mikrofon seti var.
Yok lan.
20 dolar gene.
Bir tane Nintendo Wii var arkadaşlar.
O dayından neler neler çıktı ya.
Oha.
Bir tane Makita var.
Şarjlı matkap.
Kablolu. İçerisinde 40 dolar fiyatı. Harika.
Aa, PlayStation'da çıkar mı lan?
Bir tane PlayStation 4 kontrolü var. Umarım o da içinde bir yerdedir.
<laughs> İçinde bir yerdedir diye arıyor şu anda.
PS4 kolu değil mi bu?
4 kolu 4.
Hadi yavrum.
Aa, PS3 kolu da var.
Aa, bir tane daha.
Kontrol mi bu?
PlayStation 4 veya 3
Sony'ymiş.
Bu 3 dolar herhalde.
Evet.
3 kolda var.
3 ya da 2.
kontrol bir tane daha.
İkisine takılıyor birbirine.
2 dolar ya.
Bu da PlayStation 3 oyunu.
Family Guy.
Bunlar ıvır zıvır. PlayStation ürünleri.
<laughs> Vır zıvır diye kaldı.
Daha ama kendisini göremedik.
Zıbır dediklerinde mikrofon falan var bu arada.
Hadi bir ayakkabı sıfır.
Adam evde karaoke de yapıyor. Değil mi?
Fakat çocuğunun çocuğun da olabilir ya.
Şöyle bırakalım.
Bir villa boşalttığını düşün.
İnşallah PlayStation'da bırakmışlardır oraya da reis nasip olur.
Bu kutu biraz ilginç.
Aha.
Harika.
Sıfır mı lan ayakkabı? Da orada satılıyor sıfır olması da, o da ayrı bir şey.
Çok temiz durumda bir Reebok ayakkabı.
20 dolar iyi.
Evet arkadaşlar. Bir tane Sony tablet.
Kırık galiba. Evet.
Bir tane ev için tablet.
Ekranı kırık çalışmıyor diyor.
Hiç mi para peki? Aa, 0 TL be.
Şimdi Invicta saat kutusu.
Sıfır ne yapacak?
Bu ne lan?
Boş.
Saat.
Altın mı çıkartacak yani?
Saat çıkabilir.
Bence boş.
Kaliteli bir saat çıkmasın şimdi oradan.
Hadi. Aa, adam kutu açılışı yapıyor lan gerçek hayatta.
1, 2.
Danananın.
Aa, bak çıktı.
Yapma be. Şeyleri bırakmışlar kanka.
Bak çıktı. Mavi item çıktı.
Bir tane Invicta saatimiz var.
<laughs> Sword of çıktı.
Onun içerisine koyarız. Bir tane kasamız var.
Başaramadın upgrade başarısız yazdı ya.
Aha.
Bozuk para sesi geliyor.
Cildi kırıyor mu?
Kasa açıkmış bu arada.
Hadi ya.
Evrak çıktı, anahtar çıktı ya.
Güzel. Belki bir yerden ev çıkar belki bir yerden.
Bozuk para sesi dediği şey de
Çöp.
Onlar da tapudur.
Ya kasaya bunları neye koyuyorsun ki? Biraz para koyuyor değil mi yani?
Ateş ölçer çıktı kanka,
söylenmeli de.
Şaka gibi.
daha ne çıksın?
Olur.
Makattan ölçebilir ateşini şimdi. Çünkü depo çıkmıyor belli ki yani. <laughs> Para
Neymiş?
Kask.
Hı.
Aa, Amerikan ha?
İmzalı mı lan o? İmzalı.
İmzalı.
Baba.
Allah Allah, bayağı kişinin imzası var kanka.
Bir tane Miami Dolphin
Sınıf şeyi olmasın da bu. Üniversite kaskı falan.
Dolphins ama.
kasketi var.
Kanka bu kadar kimse imza
Kolej mi acaba?
İmzalı.
Kanka kolejde attırırsın ya, o yüzden dedim.
attıramazlar bu kaska yani bence. Onu diyorum işte aynen. Yani şey ünlü oyuncuların imzası değildir onlar bence.
Dayının bakacak bakalım herhalde. Bir şey söylüyor mu?
Tabi bu imzalar
Eski bir üründe 40 dolar.
Eski bir ürün değildir ya.
40 dolar iyi lan yine.
kime ait? 92 diyor, 72 diyor.
Kaskın parası 40 dolar o zaman.
Numaralı herhalde. Buna bakacağız.
TL bazından bakınca depoya ne bakması bakamıyorum maşallah. Oo.
Oo.
Bir tane drone'umuz oldu arkadaşlar.
Kutu bayağı özenli kutuydu dışı.
Kameralı bir drone.
720p kamerası varmış içinde.
Ya nasıl ya? Getir lan alayım 20 dolar onu ya.
Kanka burada da büyük ihtimal 20 dolar olabilir.
Ayakkabı.
Öyle düşün.
Ayakkabılarda iyi para çıkıyor ama kanka. Bir de ayakkabı buldum o 50 tane oluyor yani.
Bir ayakkabı burada.
Bir kere daha izlemiştim ben böyle video.
Bir
Ya bir de
Ben şimdi ona baktım.
tane de koç ayakkabı var.
Air Jordan falan kutusu vardı ya.
onlarda temizleme olayı çok yaygın.
Güzel bir model.
Yine sıfıra yakın
Evet, 40 dolar çıktı.
Ayak numarası kaçmış abinin?
yapıyorlar abi adamlar.
11 numara. Numara da çok güzel.
Kirli ayakkabı, kullanılmış ayakkabı.
Hadi lan.
Aha kutu açılışı.
Tek taş.
Olsun lan, kabul etmiş en azından.
Harbi tek taş çıktı böyle bir tane.
Evet, 10 karat.
Nasıl tek taş?
2 tane küpe
10 karat.
Yok lan öyle değil.
var.
Küpe.
Taşımsı bir şey işte.
En azından evlenme teklifini kabul etmişler.
O Apple
Aa.
Aa.
laptop burada.
Apple laptop kanka.
Eski Apple'lar mı?
Eski bir model.
999 yıllık böyle söyleyeyim sana yani. Bak şimdi.
Bunlar para etmiyor mu eski diye?
Bazı şeyler antika değerine giriyor belli yıllardan sonra da bu değildir yani.
Gayet de temiz durumda. Eski model ama gayet temiz.
Temiz duruyor diyor. iBook.
40 dolar gene. Not bad.
40 dolar ne oğlum?
40 dolar kim alacak onu ya?
Ya diyelim ki 40 dolara Amerika'da aldın geldin bunu çocuğuna verdin.
Bir tane eko ceketimiz var.
Çocuğun var ya kafanda kırar onu ya.
Bir kasamız daha var burada gördüğünüz gibi.
Mont güzelmiş bu arada.
Baba bu nedir ya?
Geçti gitti de.
Aha. Adam böyle açtı lan.
Apokalips demiş. Şu koltuğundaki baş yastığından gönder de iki tane arabama takayım. <laughs> Eyvallah kanka.
Bir şey diyeceğim, ben böyle kasayı ama silkeleyeyim.
Adam kırdı kasayı
Eli
Kasayı
açamadı.
kırdı lan eli.
gördüğünüz gibi
Kanka sen bunu açmaya üşenirsin ya muhtemelen.
Ya böyle kasa mı olur, bir de eliyle kırdı adam ya.
açtık.
Bir de ya içindeki pile yazık anasını satayım.
Ama ıvır zıvır
Ha bunları da vermek zorunda.
Bunları sahibine veriyor.
hala ıvır zıvır çıkıyor
Kağıtları.
Evraklar
İsterse vermez bu arada.
arkadaş.
neler kutsal burada şimdi?
Sahibine değil de.
İlaç, evrak.
İlaçları atmak zorundalar. Evrakları, bütün kişisel evrakları vermek zorundalar.
Kimisi işte sahibine veriyor.
Resmi evrakları.
Nereden bulacak da verecek ki?
Yani toplam 3 tane kasa
Ofise veriyorlar,
Depoya bırakıyor.
vardı burada.
ofiste alırsa.
2 veya 3.
Ofiste bence başka depoya koyuyor. <laughs>
Hala bildirim gelmiyor, denk geldim abi diyor.
Hepsi gördüğünüz gibi.
Hoş geldin Tekvin. Gitmiyor kimse yani.
Bunlar bize göre değersiz.
Onunla ilgili de mail attık da. Cevap yok.
Başkasına göre değerli tabii.
Bekliyoruz işte biz de.
Bayağı bir yorgan takımı var.
Adam kamerayı nasıl havada tutuyor yazmış biri. GoPro kanka o ya.
<laughs>
Çok çok masumane bir
Bantlamış kanka kadın.
Üçüncü bir eli var böyle göğsünde.
soruydu ya.
Bir tane Xbox kontrolü var.
Kameramanı var. O tam denk getiriyor kameramanı.
Ya.
Böyle tutuyor.
Ne alnına koyuyor kanka kameramanı. <laughs> Ya.
<laughs>
Oğlum ya.
Hadi oğlum.
Fake olabilir bu ha. Bilgisayarda yapmış olabilirler. İki elde burada çünkü.
Hadi lan.
Bir tane kalmış içerisinde.
Darararat mı? Başka ya.
10 karat bir küpe.
Bir tane daha takı kutusu var. 10 karat küpe
Oo.
99 dolar yazıyor altında ama 25 yazdı buna.
takımı.
4'te
Gördüğünüz gibi.
İyi, iyi.
1'ine indirdi. Herhalde aksesuarda fix böyle yapıyor. 4'te 1'e indiriyor.
Olabilir. Bu adam ben aletleri var diye hatırlıyorum.
Bir tane sıfır bir ayakkabımız var.
Deniyor böyle.
Güzel bir ayakkabı.
Altın gümüşü.
Sıfır ayakkabı 10 dolar yazdı. Eder 10 dolar o ayakkabı. Yani rengi güzel değil de.
Bir tane Xbox 360 bulduk.
Kanka alet o yoksa da birkaç depoda bir buluyordur kanka.
Değil mi?
Aa.
İyi.
Bir tane kaset çalar.
Kaset çalar.
Sony.
Of, buna benzer bir şey bizde de vardı ya ben küçükken.
Eski bir model.
Bizde hala var bu arada. Ben tutuyorum eskiden.
Ben babamın çok sevdiği bir türkü kasetinin üstüne kayıt yapmıştım.
<laughs>
Okul anılarımı anlatmıştım. Babam beni bir dövmüştü.
PlayStation 4 diyor. Daha kendisine ulaşamadık bir türlü.
Kanka bugün okulda böyle böyle <laughs> düşün yani Arif Sağ bağlama çalıyor. Sonra ben giriyorum araya. <laughs> Merhaba ben Can.
Lan slow modda mı acaba demiş biri de. Apokalips elim. Var mı öyle bir şey bilmiyorum. Modlar böyle.
Bunlar kablolar. Bu Xbox'ın kamerası.
Onun ayarını değiştirebilirsiniz yani.
Gördüğünüz gibi depoyu komple boşalttım. Her şeyi bitirdim.
350 dolar kar. İyi. Yani depo kadar kaldı burada.
Ulan oraya komple 200
Saymadığım
Şu
dolar dediler.
ürünler diye.
arkadaki kutuların hepsi kıyafetler.
Bence sonrasını sayıp videoyu sonradan eklemiş olabilir bu editi.
Onları tekrardan tek tek inceleyeceğim. Gerçekten çok yoruldum. Şu kutuların içerisinde bayağı bir şanslı ürünler var.
Her şey nasıl 200 dolar olabilir oradaki ya?
Dışarıya çıkardığımız bayağı bir ürünler var.
Hesaplamıştır ya sonra.
Kanka çarşaf marşaf var en az 400.
Ha, varsa iyi olabilir ya. Hadi en kötüsü böyledir ortalaması diye.
Evet evet.
Ha, şey yapıyor zaten.
Bulduğumuz altınlar vardı.
Ama çarşaf marşaf diyor.
Gümüş vardı. Onları sizinle paylaştım.
İyi sıkıldı lan.
Güzel kar.
Xbox vardı.
Kanka diyorum ya sen de üşenirdin diye.
Onu da gördünüz.
Yani
Ben
Geri kalanlar
ben bu videonun
yemin ediyorum düşünüyorum.
kıyafetler, ayakkabılar, çocuk kıyafetleri, bayan kıyafetleri var.
bitebileceğine inanmadım 25 dakikada öyle söyleyeyim sana yani. Bu kadar şeyi nasıl aşacak dedim.
Bir de ofis eşyalarıyla şahsi mektup ıvır zıvır onlar var. Hepsi bu kadar arkadaşlar.
Bunları satmak da sıkıntı diyor.
Gerçekten çok yorucu bir depoydu.
Abi şey yok ki.
İşte büyük deponun zararları da bunlar.
Emek vermeden para kazanabileceğim bir iş yok yani.
Çok yoruluyorsunuz. Ama şükür
Burada yangın tüpü falan da var.
Girecek Etsy'ye Metsy'ye her yere koyacak bunları bu adam ondan sonra.
güzel kar yaptık. Güzel bir depo çıktı şansımıza.
Ya bu bit pazarına gidip satıyor. Bit pazarında hatta Türklerle falan karşılaşıyor.
Tabi bu her zaman böyle denk gelmiyor.
Evet evet.
Ama bu sefer biz kazandık.
Öyle videolar da var efsane.
Her zamanki gibi diyelim.
Peki aldığı şeyler bit pazarında 20 bin lira eder mi hakikaten mesela totalde?
Takipte kalın.
Kanka kıyafetleri falan parça parça satınca ediyor.
Beğenirseniz sevinirim. Yorumları bekliyorum hemen.
Öyle bir şeyde bakabilirsin.
Cevaplayacağım zaten şimdi.
Bit pazarı videosuna. Gelip seçiyorlar.
Destek amaçlı. Vallahi.
Var mı Kerocuğum başka videomuz? Maça çok az kaldı arkadaşlar bu arada. Takımlar hazırlanıyor.